Bolu'nun Göynük ilçesinde türbesi bulunan ve İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'in manevi hocası olan Akşemseddin Hazretleri'nin anması binlerce kişinin katılımıyla gerçekleştirildi. Anma törenine Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, milletvekilleri, siyasi parti il başkanları ve şehir dışından gelen binlerce vatandaş katıldı.
Kutsal emanetleri, kutsalları sahip çıkabilmeyi, hayrul halef nesillere aktarabilmeyi.
Bolu İl Müftüsü Ali Rıza Tahiroğlu'nun Ömer Sikkin Hazretleri Türbesi önünde yaptığı duayla başlayan anmada İnegöl Belediyesi Mehter takımının marşlarıyla yürüyüş devam etti. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği yürüyüşün ardından Mehter takımı tören alanında marşlarla gösteri yaptı. Gösterilerin akabinde konuşan Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Destici birlik mesajı verdi.
Bugün de ülkemiz bir kuşatma altında. Evet, bugün de hem dışarıdan hem içeriden devletin varlığına, ülkenin bütünlüğüne, milletin istiklaline ve istikbaline kastedenler var. Ama geçmişte nasıl ki milletimizin bir olmasıyla, devlet millet bütünleşmesiyle hainlere karşı yapılan mücadele kazanılmışsa, bugün de hiç şüpheniz olmasın ki ve hiç kimsenin şüphesi olmasın ki bu mücadeleyi yine kazanacağız. Devletimizi var edeceğiz, ülkemizi böldürmeyeceğiz, milletimizin istiklaline ve istikbaline kastedenlere Cumhur İttifakımızda ve daha doğrusu yüreği vatan, millet, din, devlet, ezan, bayrak sevgisiyle yanıp tutuşan bütün vatandaşlarımıza, büyük Türk milletinin bütün fertleriyle elbette karşı duracak ve zafer yine Müslüman büyük Türk milletinin olacaktır.